Aa, dostum, kim derdi ki sırada beklemek bu kadar yorucu olacak? Nasıl gidiyor Ben? Aa!
Burada bekleyeli otuz yedi saat oldu. Siber Sumo dövüşçüleri kartlarımı alacağım. Ne pahasına olursa olsun.
Tamam. Sıra bir santim bile ilerlememiş gibi. Ah hayır bekle, galiba bir hareket var.
<laughs> Hiç umut yok.
Canını sıkma Ben.
<laughs>
Sadece sabırlı olmalısın.
Hayır, anlamıyorsun. Ben içeri girmeden dükkandaki tüm kartlar tükenirse yurt dışından getirtmem gerekir. Benden bir top halinde gelip son nefesimi vermemi istesen daha iyi.
Sumo dövüşçüleri, yüzünüzü kara çıkardım.
Ben. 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 Yapma ben.
<laughs>
Hayatta kestirmeler yoktur. Kaça kaçımdan bunu öğrendim. Yani bir evcil hayvan beslediğin ve bakımını yaptığın bir oyunun sana sabır dersi vereceğini kim bilebilirdi? Ne? Ah, acaba tuşlar mı çok küçük, parmakları mı çok büyük?
Müthiş fikir büyük baba. Yakında eskiyecek sumo dövüşçüleri oyunumla zaman geçireceğim.
Tabletini şarj etmeyi mi unuttun?
Harici bataryam var.
Harici bataryanı da mı şarj etmedin?
Gwen, tabletimi şarj et.
Nereye gidiyorsun?
Aa, tuvalete.
Sakın sıran gelmeden dükkana sızmaya çalışma.
Biliyorum büyük baba, kestirme yol yok.
Tabletini şarj et büyük baba, ben de gidiyorum.
Ah, sen beni bırakmazsın değil mi kaça kaç? Ne? Yine gitti.
Eh, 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 ha.
Ben burada olmamalıyız, Ben. Bekle, bu insanlar burada ne yapıyor?
Ön sipariş verenler. Onlar hep oyun bozandırlar. Sabahın üçünden beri sırada bekleyen dürüst insanlar ne olacak?
Hey, sıranı beklemiyorsun. Yapma Ben, başımız derde girecek.
Siber Sumo dövüşçülerinin kartlarını alana dek olmaz.
Ben, biz de diğer herkes gibi sıramızı bekleyelim. Aa, şanslı kız.
Sınırlı üretim Siber Sumo dövüşçüleri robotlarının biriktirilebilir kartları. Her müşteri sadece tek çeşit alabilir. Yani bu tek çeşit koleksiyon demek. Tüm çeşitleri alabilmenin bir yolu olsa. Hmm. Ah, elbette var. Sadece bölgeçe dönüşmeliyim. Önce ikisi, sonra dördü de birer çeşit alır ve koleksiyon tamamlanır. Sonra da onları kasadan geçirtir ve kalan üç oyunu da eve döndüğümde çocuklara zilyon dolara satarım.
Ben, ben. Gel hadi oyalanıp durmayı bırak.
O da nedir?
Aa, hiçbir şey, boş ver. Bir konuğumuz var.
Ha?
Bak.
Buharlı Smythe, burada ne arıyorsun? Niyetin her neyse buna bir son vereceğim.
Aa, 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 bu doğru. Dürüst bir şekilde ön sipariş verdim.
Oyun için burada olman imkansız.
Sen teknolojiyi sevmezsin ki. İnterneti bile çözememişken ön sipariş verdiğine mi inanacağız?
Hmm, hedefe ulaşmanın başka yolları da var.
Iı.
Ürkütücü.
Ben yaptım postayla.
E-posta mı?
Hayır, geleneksel posta. Bu iğrenç haberi tam da yağsız dana biftekli kahvaltımı ederken okudum.
Bu mükemmel bir fırsat.
Ben yazıları okumuyorum. Yaz tatilindeyiz.
Anlatmaya başladım bile. Neden bu kısmı sesli söylemiyorsun?
Ah, estetik anlayışımı mahvediyorsunuz, çıkın. Evet, nerede kalmıştım? Kuponu kestim ve Zeppelin'le postaneye götürdüm ve oyun için onu at aracılığıyla yolladım.
Peki neden oynamayacağım bir oyun için onca zahmete katlandın?
Bu iğrenç teknolojinin saltanatını bitirmek için küçük oyununuzu kullanacağım. Görüyorsunuz ya, hakikatlerin ön planda olduğu parlak bir gelecek hayal ediyorum.
Tabii tabii bilgisayar kötüdür. Bu arsa iyi biliyoruz.
Ah, zamane çocuklarının odaklanma sorunu var. Benim zamanımda bir çocuk fabrika işiyle haftalarca eğlenirdi ya da...
Sadede gelir misin?